Merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Tekrar bir toprak harmanlamanın başındayım. Kasama kaktüs sukulent toprağı ve bahçe toprağı karıştırdım. İki parmak yükselttim. Çünkü artık bebeklikten çıkmışlar uzun boylu bitkilerim. Şöyle hafif şöyle düzeltelim. Ve buraya bitkilerimizi dikmeye başlayacağız. Hangileri dikeceğiz? Tabii ki benim efsanelerimi dikeceğiz. Benim güzelliklerimi dikeceğiz. Bakın küme kümeler. Hepsini böyle ayrı ayrı dikeceğim. Bakın kristat olmuş birçoğu. Bunları hepsini böyle tek çeşit olarak, tek tür olarak arkadaşlar kasaya dikeceğim. Şöyle bunları buraya dikeceğim. Çünkü su kontrolünü daha kolay yapabileceğim. Sulamalarını daha kontrollü yapabileceğim için aynı türleri seçiyorum. Neden? Çünkü bu türler biliyorsunuz çok suyu sevmiyorlar. Hep söylüyorum. Bazı arkadaşlardan da duyuyorum. Büyütemiyorum, olmuyor diyorlar. Kaybediyorlar. İşte bunun güzelliğini gören bir kere sevdi mi devam ettiriyor arkadaşlar. Soyunu sürdürüyor. Ta ki bu bitkinin dilinden anlayana kadar, dilini çözene kadar. Bu bitkiden üretime devam. Çünkü güzelliğinden vazgeçemiyorum. Çok güzel renkleniyorlar. Renklendikleri zaman efsane oluyorlar. Yani ben vazgeçemiyorum. Kelle alma yöntemiyle de aslında ben bunu da denedim. Yani kelle alıp çelikleri köklendireyim dedim. O da oluyor. O şekilde de yaptım, denedim. Ama yaprağım çok fazlaydı. Yaprağım çok olunca da bu sefer böyle sizlere büyük boy bitkileri satışa sunuyorum arkadaşlar. Şunu dikmiştik birlikte biliyorsunuz. Burada kalan büyük boylularım var. Bunları da alacağım. O tarafa dikeceğim. Şurada şu neymiş? Tutibansı unutmuş muyum burada? Neyse dikerim bunu ben buralara bir yere. Aralara falan dikeceğiz daha, temizleyeceğiz. Çok iş var, çok. Çok iş var. Bunları hayırlısıyla böyle bir dikmeye bir başlayayım. Tripodumu da bir yerleştireyim, sonra dikelim. Evet, sanırım bu şekilde güzel görüyorsunuz. Şöyle Doldura doldura. Biraz tabii ki eskiye nazaran aralıklı dikeceğim. Çünkü daha da büyüyecekler. Gördüğünüz gibi çoğu kristat. Böyle küme küme dikmekte fayda var. Şuraya bir tane küçük koyabilirim. Tekli. Şöyle biraz toprak yığalım bu tarafa. Birçok arkadaşın şu sıralar hep yaprak yatırdığını, ekim dikim yaptıklarını biliyorum. Hepimiz şu sıralar eminim aynı şeylerle meşgulüz. Severek yaptığımız işler. Dikmek. Şöyle hızlıca, hazır olunca hızlıca dikiyorsun. İyi oluyor. Toprağını falan ayarladım mı? Şöyle. Belim ağrıdı. Ayakta çalışıyorum ya. Videoyu aynı gün çekiyorum arkadaşlar. Diğerinin arkasından hemen bunu da hazırladım. Bunu da çekiyorum. Yani 2 saattir ayakta böyle dikerek böyle sırtıma sanki bir yel saplandı gibi oluyor ayakta durmaktan. Şimdi siz bunları birkaç hafta sonrası görün nasıl güzel olacaklar. Şuradan da sökeyim ben. Aynı bitkiden diğer kasada da görürsem hemen alıyorum. Hı. Şöyle başka var mı? Sen nesin? Ay Allah. Korktum. Kuşlar tepemizde. Burada pink. Hot pink de var. Evet arkadaşlar. Alan arkadaşlar şanslı. Çelik değil. Hepsi köklü. Köklü isteyenler hemen Instagram'dan iletişime geçiniz.
Çelikle, çomakla uğraşmayın. Böyle köklü köklü alıp büyütün. Vallahi renklenseler hiç kıyılacak gibi değil bunlara. Kasa kasa oturun başına, izleyin öyle güzelliklerini. Çok güzeller. Şöyle küçükler de var ama hatta şunu hemen ayrılmış böleyim. Şöyle küçüğü şuraya dikeyim. Pomzalı toprak, geçirgen toprak tam bu sukulente göre. Biliyorsunuz bunun toprağı geçirgen olmalı, su tutmamalı. Evet, bunun altında kompost yok ama harmanladığım toprakta kompost vardı arkadaşlar. Özünde kompost var yani. Ben sadece biraz daha geçirgenliğini artırdım. Şöyle farklı bir tür diktim şu an. <laughs> Evet, şöyle söküyorum bir yandan. Yan kasadan. Aynı türleri artık yapraktan iyice büyümüş, palazlanmışlar. Çok bereketli bir tür. Bir tane yaprak yatırıyorsunuz. En az 4-5 rozet alıyorsunuz arkadaşlar. Kristat oluyor. Şöyle şurada da var. Şöyle daha var, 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 var. Şu an akşam olmak üzere. Mahalle bir sessizleşti. Böyle herkes şimdi mutfakta. Benim hazır her şey onun için. Ben özellikle bugün biraz erkenden hazırladım birçok şeyimi. Bunlara vakit ayırabilmek için bunlar toparlanması gerekiyor. Bana kasa lazım. Bangkoklularım bayağı bir kol attılar. Daraldılar yerlerinde. Onları böyle biraz daha geniş alana dikmem lazım. Tutunsunlar. Şekilde. Maşallah. Çok iyi oluyor bu kasalar ya. Bereketli yani. Çok tür alıyorlar. Şöyle Buraya da bunu dikeyim. Küme kümeler. Bakın siz bunların güzelliklerine. Bakalım başka buralardan. Şöyle bakıyorum. Şuradan mı alsam, burada var mı o türden? Evet, şurada var. Bakın şunu alayım. Oraya aktarayım. Ha, şu tarafta bayağı varmış. Bakın bunlar. Hepsini toparlıyorum. Sulamadan önce, toprağı ıslatmadan önce bunları sökmesi çok daha kolay oluyor. Hadi gel kızım, tutamadım seni. De, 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 de. Ha, şöyle. Bunlar biraz büyükler tabii ki. Şöyle. Tripodumu da koydum mu? Bu şekilde. Şöyle yapalım. Hadi bakalım. Amaç size de göstermek. Seviyorsunuz dikim videolarını. Seni şuraya alayım. Minnak. Minnak. Şöyle. Şuna bakar mısınız? Maşallah, tebarekallah. Nasıl bir güzel kristat olmuş. Nasıl güzel bir özelliğe sahip form. Şuna bakın. Bunu büyütün, dikin saksıya, geçin karşısına. Rengin keyfine varın. Bitkinin keyfine varın. Şurada bir tane Paraguayense var. Onu da dikeyim şuraya. Aynı tür nasıl olsa. Evet arkadaşlar, bunları da bitirdim. Bakın hepsi grapta türü. Az suladım, çok suladım sıkıntısı çekmeden bunları kontrollü sulayabileceğim, bakımlarını yapabileceğim. Burayı da çok sevecekler, mis gibi de büyüyecekler. Evet, bugünkü dikim videomuz da bu kadar oldu. Yarın sabah erkenden yine kalkacağım. İnşallah devam edeceğim. Sizlere çekmeye inşallah devam edebilirim. Bakalım. Bugünlük bu kadar olsun. Akşam olmak üzere. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum ama sabah 10'a yayınladım. Yayın yapıyorum, planlıyorum arkadaşlar. Yayınlarımı, videolarım sabahları bir müddet yayınlanacak. Saat 10 gibi planlayarak otomatik olarak yayına geçecek. Onun için böyle hayırlı akşamlar dediğime <laughs> bakmayın. Şu an akşam olduğu için öyle diyorum. Herkese hayırlı günler, hayırlı sabahlar, hayırlı akşamlar diyerek videomu bitiriyorum. Hoşça kalın.